Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, şimdi ben yeni harita oluşturacağım, o yüzden Survivor oynuyorum, oynamıyorum diye. Göreceğiz bilmiyorum. Evet, reklam. Beni reklamlarda da izleyeceksiniz ama sizin telefonda reklamlar çıkarsa e, beni izleyemezsiniz ama bende reklam çıkarsa siz izleyebiliyorsunuz. Böyle bir özellik yaptım. Ee, benim karakterim Steve. Ee, şimdi aldım. Gel buradan. Bu arada craftmen oynuyoruz. Oyuna yeni başlara e, şöyle bir özellik var. Arkadaşlar harita oluş, ilk harita oluşturmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Harita oluşturmazsanız oyun oynuyorsunuz. Böyle bir yani oyuna yeni başlayanlar varsa ve beni yeni izleyenler varsa bu videoyu, şunları keselim abicim. Survivor oynamıyoruz ama e, aslında Survivor oynayacağız. Ama en zor Survivor böyle arkadaşlar. İskeletler iskeletler oldu. E, şöyle domuzu öldüreyim ama etini almadım. Domuz eti aramıyor. Yani öyle atlayamam. Domuz da haram. Sakın ama sakın beslemeyin. Arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. Ee, ben de haritadan bir çıkalım, survival haritası oluşturmak istiyorum. Survival haritası oluşturacağım. Oluşturdum. Çünkü öyle daha bir zevk. Buraya birisi mi gömülmüş? Şunu kazalım. Yok, burası öyle. Olmadı. Şimdi şuralar. Harita oluştu ama bizi niye korkunç çiftçi oyununu biliyor musunuz? Niye oraya ışınladı? Kaçarken şuradan bir almış. Bismillahirrahmanirrahim. Buradaki bütün ağaçlar ben ona ama şimdi burada buralarda olmadığı için şöyle güzel kırıyoruz.
Üç tane odunum olmuş önce. Kırmaya çalışıyoruz. Şöyle şöyle. Hop, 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 hop. Arkadaşlar. Bu arada şarkı açtım ben. YouTube canlı yayınlarında şarkı açacağım. Sekiz tane oldu. Şunları bir dönüş. Çalışma masası masası. Masası bir şeyler falan yapılmış. Ve reklam mı çıktı abi? Ne oldu? Ha, aynen. Arada şarjım kırk sekiz. Bir iki üç saat sonra videoyu bitireceğim. Çalışma masamıza koyalım. Balta yapacağım, kılıç yapacağım, kürek yapacağım, bunu yapacağım. Ondan sonra şöyle gel. Ee, sandık yapacağım şöyle. Şey yapamıyorum. Şey yapmadım. Odun odun. Şöyle bunları buraya koyacağım. Emanet gibi. Odun kasacağız ya bayağı bir. Şimdi hop. Videonun devamını gelmesini istiyor musunuz arkadaşlar? Bu arada yorumlara yazın. Beni nereden izliyorsunuz? Bu arada beni takip etmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum, pardon yorum atmayı unutmayın. Şöyle. Orada kesinlikle ücretsiz yani. Ve video bu kadar. Herkese bay bay.